Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Escapists 2'nin arkadaşlar finalini veriyorum. Bu final videosu olacak. Tek gereken bana kırmızı anahtarlı polis. Onu buldum mu? Evet, onu döveceğim. Ve şu an onu gördüm arkadaşlar. Tam şurada. Onu döveceğim bulduğum gibi. Ama onu gizli bir yerde dövmem lazım. Şunları ver bana. Hadi dur, yok yok, ikisine verme, dur dur. İkisini de at. Sadece o polisi gizli bir anda yakalamam lazım. Ki onu dövebileyim. Şu an bak burada saklanıyor. Ama ben onu bulup döveceğim. Ay, Rolkel'de gözükmemişim. Soğanda gözüktüm. Gel buraya. Dur sen bana gıcık ol. Lütfen bir gıcık ol bana. Sonra beni takip et. Ya gıcık ol lütfen. Beni mi takip ediyor? Tamam süper, beni takip ediyor. Gel seni ben bir odamda seni döveyim. Ver bana şuradan bunu. Tamam. Tamamdır. Aldım. Süper, yapıyorum. Gel buraya. Sonra tekrar yerine koy. Tamam. Tamamdır. Yaptım. Süper. Kolay oldu. Aynen. Ve kırmızı anahtarımız da böylelikle yapılmış oldu. Şimdi ilk önce kaçmamız için bir bakacağım. Şimdi ilk önce beni bir dövsünler mi ne yapsa? Bir dakika, ilk önce bir şeye bakayım. Şu deski bir karıştır. Deski bir karıştır. İçinde bir şey yok ama şu bandı alayım. Banda ihtiyacım olacak. Bir de etrafları araştırıp şey yapmam lazım. Bir şey bulmam lazım. Bir tane şimdi gardiyan gelecek. Aha. Tamam, beni gördü. Ama ben bunu döveyim. Çünkü ihtiyacım olan bir şeyi engeller bu. Tamam, üstünde ihtiyacım olan şey yokmuş. Şu an bir tane rulo kağıt bulmam lazım arkadaşlar. O rulo kağıdı bulayım. Hiçbir sıkıntım kalmayacak. Heh, buldum. Gel bakayım buraya. Seni de döveyim.
Dayak yemek istiyorsan. Aynen. Bunu da dövdüm. Aynen, rulo kağıdı da bulduğuma göre bunu da yaptım. Ardından bunu da attım. Şimdilik her şeyi yaptım. Aynen, süper. Şimdi tek gereken bir polisin beni dövmesi. Dövsün ki benden şüpheleri gitsin. Polis, polis, polis. Heh, buldum bir tane. Gel de döv beni. Aynen. Şimdi arkadaşlar tahminimce şöyle kaçacağız. Şimdi kırmızı anahtarı aldım. Çünkü buradan tahminimce şöyle kaçmamız gerekecek. Şimdi ben hemşire odasına gideceğim. Oradan arkadaşlar arkadan şöyle bir şey yapacağım. Polis üniforması giyeceğim. Buradan geçeceğim. Ve ardından buradan bir eşya alacağım. Ama onun için polis üniforması giymemiz lazım. Yoksa buraya başka bir mahkum girerse dövüyorlar direkt. Dövmemeleri için polis üniforması giyeceğim ben de. Arkadaşlar. Ve orada tahminimce gizli bir eşya var. O eşyayı alacağım. Ve buradan geçip bir şey yapıp kullanıp kaçacağım. Yani tahminimce öyle olacak. Şimdi ben ilk önce bir kırmızı anahtarımı, elbisemi, her şeyimi alayım. Aynen. Geç buradan. Benden kimse şüphe çekmesin. Benden şüphe mi çektin? Ha, tam çekmemiş. Şüphe çekmesin kimse ki kaçabilelim. Şimdi bunu ver, bunu ver, bunu ver. Tamamdır. Şimdi ama bunu gizli bir yerde yapmamız gerek. Kimsenin görmediği bir yerde. Aynen, şurada bir üstümüzü değiştirelim. Aynen. Artık bir polisim, süper. Şimdi buradan geçelim. Aynen. Bu kapıdan geçmek için polis üniformasına ihtiyacımız vardı. Onu da alayım. Aynen. O jetpack var. Ha, gizli bir eşya olmalı arkadaşlar demiştim. Şimdilik nereye gidelim? Bakalım. Evet. Şimdilik bakalım. Bakalım olacak mı? Şimdi jetpack buldum. Arkadan bir şey geçti ama neyse. Şimdi jetpack'i bulduk. Buradan geçeceğiz. Aynen, dedektör kapının öpmemesi için buradan geçeceğiz. Aynen. Şimdi buralardan bir yerlerden bir şekilde kaçacağız. Ama nasıl? Şimdi bakalım şuralara. Buralarda bir şey yok. Saklan. Yok, saklanma ya, ne saklanacaksın?
Bir şuradan geçelim bakalım. Burada ne var? Oturuyorum. Bu ne? Aa, kaç. I switch great I need jetpack to get. Aa, jetpack. Süper. Kaçtım. Kaçtım. Arkadaşlar final. Aynen. Şu an yer çekimini bozduk arkadaşlar burada. Ayarları oluşturduk. Yer çekimini bozduk ve biz jetpack'le gidiyoruz. Ana. Yer çekimini altını üstüne getirdik. Ana. Aa, şimdi rokete biniyoruz. Kaçacağız. Süper. Uhu, rokete bindik. Arkadaşlar şu an final vermiş bulunuyorum arkadaşlar. Şu an final vermiş bulunuyorum. Şu an You Escape en son hapishaneden kaçtık arkadaşlar. En son. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda yeni bir seriye başlayacağım ve o seride özel bir konuğumuz olacak arkadaşlar. O özel konukta o videoda göreceksiniz. Özel bir konuğumuz olacak. O arkadaşımızla videolarımızı çekeceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu finale böyle bir 30 like. Hatta 30 da değil, 20. Bir 20 like istiyorum. Lütfen. Bu finale bir 20 like istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm hapishanelerden. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane hapishaneden kaçmış bulunuyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.